Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Geçen gün e, Eğirdir Gölü'ne gelmiştik benim yeğenlerle. Size bir e, video çektim, bir paylaşım yapacaktım. Bir aksaklık oldu, onu çekemedim. Yani onu size yayınlayamadım. Bugün sağ olsun tekrar getirdiler, geldik. Sizlere bir paylaşım yapayım dedim. Umarım bunun başına bir şey gelmez. Bir yandan da gölün içinde yürüyorum. Ee, telefon falan düşürdü, düşürdüğüm an bitti. <laughs> Biri de çekmiyor şu an. Kendim çekiyorum. Bizimkiler ileride. O yüzden size şöyle manzara göstereyim. Çok güzel burası. Yani denizden farksız. Şöyle dağlar var. Dağlarda bak, bir yanı dağ, bir yanı göl. Yani plajdan falan farksız vallahi. Dışarıdaki kumlara ayak basamıyorsun. Öyle bir yanıyor ki. O derecede yanıyor kumlar. Ben size şöyle manzarayı göstereyim. Çok güzel. Ayağım, ayağım, ayağım. <laughs> Ayağımı da bir yandan da taşlar basıyor. Ama su sığ yani, öyle çok derin değil. Buralar birazcık taşlı ama bak. Taşlar insana baya şey yapıyor. Allah, düşeceğim. Fazla suya muya da alışkın olmadığımız için insanın başı dönebiliyor. <laughs> O yüzden. Çok güzel buralar. Ben şöyle kenara çekeyim. Biraz kenarda yürüyeyim. Çünkü suda biraz yürümesi <clears throat> baya güç. Kenarda yürümek daha mantıklı. Bize işte yaz tatili geldi ya. Biraz boşluk var işte. Biraz evde işler var, onları yapıyoruz. Biraz geziyoruz işte. Hepsini bir arada yapmaya çalışıyoruz. Fazla e, dalga da yok ama güzel. Fazla dalga olsa insanı yorar da. Fazla dalga da yok. Şöyle. Bir daha gireyim suya. Anam suya da gir. Canımız istiyor girmek. Ee, ama dedim ya, fazla da alışkın değiliz suya muya.
Şort falan getirseydim yani derinliği yok. Ama getirmedim şort falan. Ee, o yüzden böyle kendimiz yürüyoruz işte artık. Başka çaresi yok. Ama çok güzel. Valla manzara da güzel. Böyle ailecek geleceğim, pikniğini, her şeyini tesisatlı gelip oturma yeri. Ha, yatmak istemezsin hani. İstesen ya, oteller falan da vardı. Gerek yok. Günübirlik yakınsa geleceksin, gideceksin. Çok güzel ama. Havada güzel sıcak var ha havada da. Öyle az maz sıcak yok. Baya sıcak hava. Şöyle size göstereyim. Alabildiğince deniz manzarası. Yani göl manzarası. <laughs> Deniz demiş. İlerideki kayalar da ne kadar güzelmiş. Ben artık alıştım, yürüyorum içinde. <laughs> Suyun. Ya dedim ya, tabii ilerlere gitsen derinlik var da kenarlarda o kadar yok. Bir insan boyunu geçmiyor. Biraz da bizim milletimiz pis. Adam maskeyi bile buraya atmış. Her şey yediklerini içtiklerini kenarlara atıyorlar. Atmasalar birazcık bir ay taşlar varmış burada da. Temiz baksalar işte temiz baktıkları yok vallahi. Biz insanoğlu var ya pisiz vallahi. O yüzden şöyle size. Şu ileride de çay içme işte oturma falan şeyler falan yemek istersen yerler var. Ama şu güzel. Hiç de insanı şey yapmıyor. Gayet güzel.
Biz gene plansız geldik yani hazırlıksız geldik. Pat diye gelişen bir şey. Planlı gelsek ben şort mort alırdım kendime. Şimdi şortsuz da boxer'la falan girilmez. Pro derler. Yandı ayaklar falan vallahi. Çok güzel. Biz geçen günde gittik de başka bir yere durduk. Çok kaya taşlıydı böyle içerisi. O e, zorlandık baya yani içinde falan. Burası iyi. Sığ. Bak hafiften de ne güzel dalga da geliyor vuruyor. Oo. Oh. Güzel de sıcak var ha. Şurada iki saat daha gitsen Antalya'ya geliyorsun zaten. <laughs> Amanın küçük kurbağa. Ölürsün burada, ölürsün. Amanın kurbağa yavruları var burada. Büyümüşler bayağı artık. Balıklıktan çıkmışlar. İlk kurbağalar biliyorsun. İlk şeyde balık gibi oluyor ya. Burası biraz daha şeyli. Çok iyi değil burası. Dikenler falan. Burası pek kullanılmıyor da. İlerler daha çok giriliyor. Ama vakit geçirmek için güzel yerler ya. Ben sevdim. Şöyle bir daha gireyim iç, içerilerine. Ah size şöyle bir daha bir göl manzarası göstereyim. Burası biraz daha derin gibi bak. Öbür taraflar sığdı. Burası o kadar değil. Size şurada kaya var, o kayalara yaklaşayım diye uğraşırım da. Ama Burada da bile bile kayaları, şey, taşları atmışlar vallahi. Fazla da yaklaşamıyorum mu? Ayağımda terlik yok. Değişik değişik de yaratıklar. Böcek, aman akrep makrep olur da ondan korkarım. Ya değilse böcekten kurbağadan korkmayız. Sivrisinek, onlardan korkmayız. Onlar zararsız, anca ısırırlar. Ama akrep makrep de olabilir yani burada da. Sonuçta su kenarı. Birkaç da ölü balık gördüm. Tabi burada balık da tutuluyor tabi ilerlerde. Dalgayla vurmuş demek ki balık ölüleri. Kurbağa falan var da. Ama şey yok. Amanın ayağım yandı. <laughs> Ben de yavaştan geri dönüyor, döndüm artık ya. Şey yok. Yeter. <clears throat> İlerisi taştı. Dedim ya, fazla gidilmiyor oraya. Ne güzel de ufak çaplı dalga vuruyor. Kurbağa. Dönüyorum. Yavaş yavaş. Kenardan kenardan. Suya da girdik. Cıbıl cıbıl yürüyoruz. Ay, kenarlar taşlı bayağı. İnsan var ya, yürümekte zorlanıyor dedim ya. İlerler iyiydi. Burası biraz şey, taş, kaya.
Şöyle size göstereyim. Alabildiğince deniz. Göl. Ama suda insan hiç bunalmıyor yani. Su sıcak değil ya. İyi yani su. Benim ayakkabılarım vardı. Onları arıyorum da. Ben epey yürümüşüm demek ki. Gelememişim ben. Şöyle size tekrar ileride de doğalar alabildiğince daha of. Sonra ayaklar falan kaşıntı tutacak ayaklara da. Ne yapalım? Benim cildim mi hassas bilmiyorum. Böyle bir şey. Halbuki göl suyu tuzlu değil. Ya fazla olmaz. Ama hemen ayaklarda falan bir başlıyor. Alerji oluyorum. Şimdi şuna bak. İçmiş içmiş bira şişesi atmış. Bu milletimiz var ya, dedim ya. O kadar iğrenç derecede pis. Oh. Burası taş. Taşlardan biraz önceki yerler taş değildi. Güzel yürünüyordu orada. Yosunmuş o. Yengeç sandım Allah. Yengeçlerden korktuk ya artık iyice. Ben bizimkilerden bayağı uzaklaşmışım ya. Neyse yaklaştım artık. Geliyorum geliyorum buradayım. <laughs> Beni ararlar da. Geliyorum. Neyse arkadaşlar, size bir paylaşım yapayım dedim. Gezimizi ufak çaplı. Daha biraz sonra gene başka videolarda çekeceğim inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ben şimdi birazcık daha ortalara doğru yürümeye başladım. Denge kaybedebilirim. Telefonu falan düşürmeyeyim. Hadi kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun.